Herkese merhabalar. Arkadaşlar kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. Konumuz bugünkü senin düşmanın kazandığını düşünüyor ama kaybediyor. Böyle bir bakıma ihtiyacınız var mı? Hızlıca seçiyorsunuz. Ametist, sitrin. Şöyle hızlı hızlı alalım kartları. Bir de yeşil, yeşil turmalin taşımız var. Dilediğiniz taşınızı seçiyorsunuz. Hızlıca bakıyoruz. Şimdi ametist seçenler düşmanın kazandığını düşünüyor ama kaybediyor. Üçlü bir ilişki olabilir ya da üçüncü kişi sürekli mesela hayatına karışan birisi var burada. Ya da öyle birisi hayatını mahvetmiş de olabilir. Ama bunun için senin fala falcı ihtiyacın yok. Çünkü sen biliyorsun bu düşmanın kaybedeceğini e, yuva konusunda aile olarak ya ailesini kaybedecek ya eşinden ayrılacak ya da darmadağınık olacak. İşte büyük kaybı bu olacak. Yaptıklarını çekmiş olacak senin düşmanın. Şimdi ametist seçenler bitti. Sitrin. Senin düşmanın kazandığını düşünüyor ama kaybediyor konumuz. Bir bakalım. Anlaşamamazlık var. Konuşamıyorsun. Böyle soğuk savaş olur ya aranda sürekli mesela ne bileyim laf tartışmaları gibi e, ya da iftira olabilir işin içinde. Evet, hırslı bir düşmanın var. Her türlü iftirayı atan ya da her türlü seni herkesin önünde kötüleyen e, acımasız bir düşmanın var senin ve savaşı nasıl kaybedecek dediğim zaman senden kopardıklarını senden mesela ne alıp çalıp çırptıysa ya da sana ait olanlarını be, olanları benimsediyse aynen senden nasıl aldıysa ya da senin sana ait olanları benimsediği gibi her şeyini elinden kaptıracak, elinden alacaklar, kaybedecek. İşte o o şekil kazan e, şey savaşını kaybedecek. Her şeyi elinden kayıp gidecek. Bir de e, yeşil turmaline bakalım. Turmalin seçenler. Hayatını mahvetmiş. Burada sanki hayatımın şokunu yaşadım. En büyük darbeyi o bana yaptı dedik gibi görüyorum. Ee, ama düşmanın hayatı alt üst. E, şu şekil alt üst, aynı hamam aynı tas ve kafayı sıyıracak. Bu kişi ya aklını kaybedecek ya da dengesi bozulacak ya da mesela o delirdi derler ya, o şekil tamamen unutkanlık da olabilir. Alzheimer hastası da olabilir. Düşmanın bu şekil kaybedecek. Ne yaptıysa burada da kendine birebir aynısını yaşatacak. Evrenin güçleri.